Çok kıymetli Türk Telekom çalışan arkadaşlarım. Bildiğiniz üzere sizlerin hakkını arama saadetinde Çalışma Bakanlığı'nın verdiği hileli yetki tespit iptali için mahkememiz devam etmektedir. Bugün elimize geçen bir belge haklılığımızı ve size asla yalan söylemediğimizi ispat etmiştir. Görüleceği üzere Türk Telekom antetli ve iki avukat imzalı Ankara 4. İş Mahkemesi'ne yazılan müzekkere cevabına göre ilgili müzekkere ekinde sunulan listede yer alan 1271 kişinin durumu incelenmiş olup listede ismi bulunan kişilerin tamamının yetki tespitinin yapıldığı 1-11-2022 tarihinden önceki tarihlerde şirketimizden ayrıldığı ve 1-11-2022 tarihi itibariyle şirketimiz çalışanı olmadığı tespit edilmiştir. Yine bizim itiraz ettiğimiz 1397 işveren vekili sayısına cevap şöyledir. İşveren temsilcileri sayısının bildirilmesi ile ilgili olarak 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun 2. maddesinin 1. fırkasının E bendi ile işveren vekili, işveren adına işletmenin bütününü yönetenler olarak tanımlanmıştır. Genel müdür ve kendisine bağlı genel müdür yardımcıları olmak üzere şirketimizde işletmenin bütününü yöneten 10 kişi bulunduğu değerlendirilmektedir. Bizim size hiç yalan söylemediğimizi ispatlayan, muhatap sendika ve bakanlığı yalanlayan bu belge ile yetki tespitinin iptal edileceğine inancımız tamdır. Birlikte başaracağız inşallah. Selam ve dua ile Allah'a emanet olunuz.